Aydın ili Güllübahçe beldesi içinde yer alan Pirene, Latmos Körfezi'nin kuzeyinde, Mikale Dağı'nın güneyinde bir dizi teras üzerine kurulmuştur. İyonlardan önce bu bölge Kariyalılar tarafından kullanılmaktaydı. Milattan önce onuncu yüzyılda Atina Kralı Kodros'un torunu Aiptos tarafından kurulmuştur. Ayrıca kentin kurulumuna daha sonra Filatos liderliğinde Tebaylılar da katılmışlardır. İyonya kent devletinin dinsel ve siyasi merkezi olan Panionion, Pirene toprakları içerisinde yer aldığı için kent önemli bir merkez olmuştur. Bugünkü Simas Adası on iki İyon kent devletinin iki adasından biridir. Epidauros'tan gelen İyonlular tarafından yerleşilmiştir. Adada Hera kültü bulunmaktadır.